Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Avatar World'de muhteşem gizemler çözüyoruz. Ne ilk önce okula gidiyoruz biliyor musun? Okulda ne var? Yeni bir gizem var arkadaşlar. Okuldaki gizemi çözmeye hazır mısınız? Nil bak şimdi burada okulun bahçesindeyiz. Sen şöyle çekil bakalım tatlım. Buradaki ay çiçeklerini açtığımızda arkadaşlar.
Ben açayım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar burada da varmış. Şimdi bunları açtık. Bak bize ne geldi Nil?
Çanta. Burası.
Hemen bir karakter getirelim.
Vay.
Dur bir dakika anneciğim. Bir karakterimiz gelsin. Hadi gözlüğü ona takalım. Arkadaşlar okuldaki ay çiçekleri açıp kapattığınızda bize bu çantayı, bize bu gözlüğü ve çantayı veriyor.
Anne tutmuyor. Hı.
Gözlüğümüzü taktık. Al bakalım bu çanta artık senin. Şimdi diğer gizeme gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi dondurmacıya gidiyoruz. Dondurmacıdaki gizem ne Nil biliyor musun? Gel bakalım buraya.
Bilmiyorum.
Sen şunu eline al.
Külah.
Külah. Evet arkadaşlar buradan deniz kızı bir külah yapmaya ne dersiniz? Harika. Şimdi de dondurmamızı koyalım. Ve bunu kim yiyecek? Gel bakalım. Bunu sen yiyebilirsin. Biliyor muydunuz arkadaşlar? Bir de burada bir okumuz var. Bu oku alıp verdiğimizde karakterimize. Al bakalım. Yukarıya sağa sola nereye çeviriyorsan oraya geliyor ve dondurmamızı açtığımızda böyle bir dondurma adam kıyafeti giyebilirsiniz arkadaşlar. Bu gizemden haberiniz var mıydı?
Bak.
Şimdi de arkadaşlar marketten bir gizem çözeceğiz. Tamam, markete geldik. Arkadaşlar önce bir tohum yapmamız lazım. Burada bir adet brokolimiz var.
Biliyorum.
Brokoliyi tohum yaptık. Şuradaki saksıyı dur anneciğim bir tane buraya verelim.
Ya.
Hadi brokoliden bir tane ek oraya. Tohumundan. Şimdi sula. Sula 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 sula.
Vermiyor ki.
Ver bana anneciğim. Şöyle. Suluyoruz suluyoruz suluyoruz. Hadi bakalım devam et.
Bir bana vermiyor.
Aa, bu kadar mı oluyordu? Hayır, daha çok olması lazım arkadaşlar. O zaman yanlış tohum. Bir de şu marolları deneyeceğiz.
Bana ver.
Marolları da şurada deneyelim. Hadi marolları ek anneciğim. Burada saksımız. Şimdi sula. Acaba bu marol mu büyüyordu? Kocaman bir ağaç olması lazım. Büyüt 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 büyüt. Sulama bitti mi?
Bitti bak.
Aa, bu kadar mıydı? Ver bakalım. Aa, arkadaşlar geriye son bir tane kaldı. Salatalık. İnşallah salatalıktır arkadaşlar. Çünkü son bir saksımız kaldı. Bak burada saksımız. Hadi inşallah inşallah bu... Hayır anneciğim. Salatalıktır inşallah ağaç olan kocaman. Bir tane ağaç yapmıştım ben, kocaman olmuştu. Şimdi bunu sula.
Baba tabi.
Suluyoruz, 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 suluyoruz. Aa, bu da değil. Hangisiydi o zaman? Arkadaşlar. Buradaki ağacı bulamadık. Şimdi diğer gizeme gidelim.
Ben yapacağım.
Arkadaşlar. Şimdi buradaki yıldız, bulut ve kalpli şeyleri bulacağız.
Şeyleri bulacağız.
Evet, kalbimizi bulduk ve kalbimizi yerine koy bakalım Nil. Pıtı pıtı Nil. Şimdi de diğerlerini bulacağız arkadaşlar.
Ben biliyorum bir tanesini.
AVM'nin birinci katına git ya da giyim yerine git. Hadi. Nil biliyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum.
Ver bakalım sen.
Hadi bakalım.
Ana çıkmıyor.
<laughs> Çantamı taktım. Bir şey olmaz, kalsın. Hadi.
Aa, şunu tutayım çıkar.
Yıldızımızı al. Hiç önemli değil anneciğim.
Şunu biraz nasıl alacağız bunu?
Ver bakalım bana. Kalsın, önemli değil fıstığım. Yıldızımızı bulalım. Yıldız, yıldız işte. Yıldızımızı eline verdik.
Ben koyayım onu yıldızı.
Tamam. Sen koyacaksın. Şimdi bir de AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar. Diğer parçamız da AVM'de neredeydi? İşte buradaydı bulutumuz da. Karakterimiz, sen böyle bir çekil bakalım tatlışım. Burada bulutumuzu da verdik. Ve mağazamıza gidiyoruz şimdi Nil. Mağazamızdaki... Mağazamız işte burada. Karakterimizi getir. Ve bize bakalım ne verecekti arkadaşlar. Yıldızımızı koy. Bulutumuzu koy. Ne verecek bize? Sürpriz bir hediye geldi arkadaşlar. Aa, çok güzel bir toka. Takalım hadi.
Şapka.
Oo, çok güzel. Ben beğendim bu şapkayı. Sen?
Ben de. Miau.
Şimdi arkadaşlar şuradaki evimize gidiyoruz. Muhteşem sandviçler yapacağız. Ne biliyor musun? Sen sandviçleri hazırlayabilir misin?
Biliyorum. Bunu biliyorum ben.
Şimdi biliyor musun? Buradan ekmeğimizden şöyle birkaç dilim ekmek yapıyoruz. Çıkartıyoruz. Sonra ekmeklerimizi şöyle ayırıyoruz.
Sonra buradan bir tane şunu alıyoruz. Bu. Bak.
Ekmek dilimlerimizi yaptık ve konservelerimizi alıyoruz. Bir tane konservemizi aldık, açtık ve ekmeğimize batırdığımız, ooo, harika bir sandviçimiz oldu. Şimdi bir tane de şöyle bir sandviç yapalım arkadaşlar. Yine bir sandviç daha oldu. Ne oldu Niloş? Gel bakalım sen de bu fasulye sandviçi yap hadi.
Bunu yapmalıyız.
Fasulye sandviçimize tıkla.
Şu turuncu da yapalım.
Tamam hadi bakalım bu şekilde muhteşem sandviçler hazırlayabilir.
Not.
Ekmeğe vereceksin anneciğim onu.
Ay.
Unuttun mu şapşik? Aa, olmadı mı? Diğer sandviçi tıkla. Ekmekle birleştir.
Ana oldu.
Aa, çok güzel mavi mavi oldu.
Not olmuyor.
Arkadaşlar baksanıza şu sandviçlerin büyüklüğüne.
Bir de buradan ne yapıyoruz arkadaşlar?
Lahana.
Ne lahanası kız? Şuradan bir adet çilek alıyoruz. Arkadaşlar harika olmadı mı çilekli turtamızda?
Çilekli turta.
Bu şekilde harika. Evcilik oynarken böyle güzel sandviçler hazırlayabilirsiniz. Peki bu balıklı sandviç olabilir mi? Şu üzümü bir alalım. Hayır, olmadı. Nil, peki şu küçük evdeki saksıyı sulamayı biliyor musun sen?
Biliyorum.
Çiçekler açtığını biliyor musun peki?
Biliyorum.
Ben çiçekler açtığını bilmiyordum arkadaşlar. Buradan hemen aldık kocaman bir. Suluyoruz, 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 suluyoruz. Hadi çiçek aç. Bakın uzun süre suladığımızda çiçeklerimiz açıyor. Diğerini de sulayalım arkadaşlar.
Mama.
Hadi bakalım. Diğerini de sen sula.
Adam babanın suratına düştü.
<laughs> Kap gözüne geldi. Babayı sulama Nil, tamam mı? Babalar sulanmaz.
Sularım.
Çiçek değil babalar.
Çiçek.
Babalar da mı çiçek? Aa.
Seni suladım, suladım, suladım.
<laughs>
Her şeyini suladım.
Tamam, onu da yaptık. Onu da yaptık. Hı. Arkadaşlar şimdi sıradaki gizem için istasyona geliyoruz. Çuf çuf çuf. Hadi bakalım.
Tren çuf çuf.
Evet, geldik ve burada arkadaşlar, burada bir adet topumuz var. Bu topu buradan içeriye koyduğumuzda bak bize ne hediye veriyor.
Top dedi. Ben açayım.
Aç bakalım ne hediye.
Dik.
Civciv gelebilir bize bir tane arkadaşlar. Aa, domuzcuk geldi. Civciv beklerken domuzcuk geldi.
Arkadaşlar şunu da gösterelim mi?
Hadi göster bakalım.
Bakın bunu buraya koyunca bir şey değil vatanına çıkacağız.
Evet.
Vay.
Harika bir kulaklık gelmiş.
Evet.
Onu mu giydireceksin?
Hemen bunu satalım.
Tamam.
Şurada serpitimize. Şurada.
Şuraya tıklıyorsun ya anneciğim, almıyor o yüzden.
Ay. Der bakalım sonra tatalım. Muhteşem oldun.
Aa, ama ben o tokaları daha çok beğenmiştim. Bir de arkadaşlar buradaki gösteri merkezine gidelim. Burada da bir gizemimiz vardı. Şöyle çeviriyoruz.
Ben değiş.
Sahnemizi... Ama bir saniye, buradaki unicornumuzla dokunduğumuzda tuvaletini yapıyordu.
Ama tata. Tata yapıyor.
Evet, kakasını yapıyordu şimdi.
Her yere tata yapsın.
Her yerimi yapsın. Sahneyi değiştir Nil.
Değiştirelim.
Gizli hazineyi bul.
Açın.
Hayır, değiştiremedik, hadi. Hazineyi bul anneciğim.
Hazineyi açalım. Tas tas tas. Nereye tasıyorduk?
Hazineyi tam bu işaretli yerden çıkarıyoruz. Hadi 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 hadi, içerisinden ne çıkacak? <gasps> Elmaslar, inciler arkadaşlar. Ne kadar çok şey çıktı böyle. Arkadaşlar Avatar World'de merak ettiğiniz başka gizemler varsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Onları da çözelim. Umarım yapmış olduğumuz bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, nasıl like? Like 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 atmayı, yorum yapmayı, emoji göndermeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Başka videolarda görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar Roblox kanalımız var. Roblox kanalımızın adı Esra Oyunda.
Oyuncak şatı.
Evet, sizleri Roblox kanalıma da bekliyorum. Hadi abone olun. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.